Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dandys dünyasına giriş yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çok tatlı bir oyunla karşınızdayım. Yanımızda Hüso var. Hüso'cum hoş geldin canım, çok tatlı olmuşsun. Şimdi arkadaşlar oyuna girmek için sabırsızlanıyorum ama şimdi bu oyun birazcık garip. Yani arkadaşlar şurada gördüğünüz farklı canavarlar çıkacak karşımıza. Ben biraz önce girdim, bu canavar çıktı. Bu canavarla ilgili belli bir araştırma yapınca burası yüzde yüz doluyormuş. Sonrasında ne oluyor bilmiyorum. Bilenler varsa yorumlara yazsın. Sanırım biz bir animatörüz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Zaten böyle karakterler şeylere benziyor aynı. Gumball var ya, Gumball'lara benzemiyor mu? Çok tatlı olmuş ya karakterler, bayıldım. Benim adım Poppy arkadaşlar. Burada gördüğünüzde Hüso işte. Şuradaki resimlere bakalım şimdi. Şurada görüyorsunuz resimler bayağı bir değişik. Sanki bir tiyatro oyunu varmış gibi. Evet, gördüğünüz gibi burada böyle bir şeyler satılıyor galiba ama biz hiçbirini alamıyoruz tabii ki de. Neden şaşırmadık acaba, bu karakter de çok tatlıymış bu arada. Neyse gidip bir oyuna bakalım. Hüso gel kanka. Anam bu ne? Çileğe benziyor bu. Çok tatlı. Bu oyunda arkadaşlar gelin girelim. Evet, şu anda içeride dört kişiyiz. İnşallah başarabiliriz arkadaşlar. Şimdi gideceğimiz bir oda var ve odada farklı bir şeyler yapmak zorundayız. Bazı makineler var, onları tamir edeceğiz. Şu anda burada bekliyoruz sessiz bir şekilde. Gördüğünüz gibi birazdan oyun başlayacak. Bendeki tek karakter Poppy olduğu için Poppy'yi seçmek zorunda kaldım. Tabii ki de yapacağımız bir şey yok. Ay işte buradayım arkadaşlar. Çok sinsi bir gülüşüm var ya. Baksanıza. Arkadan iş çeviriyormuşum gibi bir gülüşüm var aynı ya. Ama Hüso çok tatlı ya. Çok tatlı bakıyor. Evet, şu anda şurada gördüğünüz kapı açılacak. Asansör açıldı. Burası gerçekten çok güzel yalnız. Canavarlar çıkıyor yani, onlara dikkat etmemiz gerekiyor. O zamana kadar da bir şeyler yapacağız. Makineleri tamir edeceğiz, makineler neredeyse. Bu ne be? Aa, hızlandırma veriyormuş. Abi her şeyi de topladım. Aa, aa bu ne? Aa, bir şey çıktı. Oğlum şunlara değmememiz gerekiyormuş ya. İyi de şurada karakter var. Ben şimdi oraya nasıl gideceğim? Bu kesin canavar ha. Oraya gidemiyorum. Neyse şunu yapayım bari. Evet, gördüğünüz gibi makinemiz bu arkadaşlar. Şöyle tam o kısımda durdurmamız gerekiyor. İnşallah başarabilirim. Dört tane makine yaparsak bu odadan çıkacağız. Şu anda biz birinci odadayız. Bu arada canımın bir tanesi gitmiş galiba. Evet işte böyle. Şu belki şuradaki gofreti yersem ya da şekeri düzelebilirim biraz. Hadi abi artık ya. Makine Saatte mi tamir edilir be? Ha tamam, tamir ettik. Şimdi şunu bir... Aa, bu da güç. Sadece güç veriyor bunlar. Başka da bir şey vermiyor. Şuradaki makineyi de tamir ediyorum. Ya dört tane makine gerekiyor tamir etmek için. Bunlar niye hiç yardımcı olmuyor bana? Hüso kanka yapıyorsundur inşallah Hüso. Hüso zavallım koşturuyor galiba, sadece ikimiz yapıyoruz. Bu oyuna dört kişi girdik. Herkes bir tane makine yapsaydı şu ana kadar bitmişti ama herkes bizden bekliyor ya. Böyle bir şey olamaz. Ama karakterim de çok tatlı. Ne oluyor? Aa, aa bir şey geliyor. Arkadaşlar <laughs> anneciğim. Şunu yiyeyim, ne oluyorsa bunu yiyince anlamadım. Hızlanıyorumdur belki. Arkadaşlar bambaşka bir şey geliyor ya. Aa, bir anda oluştu ya. Nasıl mı terbiyesiz be? Acaba nereye gitti ya? Makineyi yapamayacağım şimdi. Yok oldu galiba. Neyse yapalım, devam edeyim şuradan. İnşallah bir anda tekrardan gelmez. Hemen şu makineyi bitirmem lazım ya. Kimse çalışmıyor, anlamadım. Hüso da bir şey yapmıyor. Ben tek başıma oyunu götürüyorum valla. Bir tane daha hallettim. Hüso. Aa Hüso! Niye söylemiyorsun kanka arkamda olduğunu? Ay çok fena. Anam o nasıl bir şey lan? Bebeğe benziyor ha. Baksanıza arkadaşlar, bir bebek tipi var bu şeyde. Aa, ne oldu? Arkadaşlar galiba Hüso gitti. Galiba Hüso'cum naneyi yedi canım benim. Of ya, Hüso'suz ne yapacağız? <gasps> Orada onu mahveden bir şey var. Onu nasıl geçeceğiz? Aa, aa, canavarı nasıl geçeceğiz ki oradan ya? Hiçbir şey anlamadım şimdi. Neyse bir makine daha varmış, onu da yapayım da. Evet arkadaşlar, diğer makineyi de buldum. Aa, bir şey mi geliyor? Gitti galiba. Neyse devam edeceğiz. Aa, burası olmuş. Arkadaşlar bir tane kaldı. O da sadece o canavarın olduğu yerdeki. Ben nasıl geçeceğim şimdi oraya? Of, oraya gitmek çok zor. Aa, geliyor peşimde. İmdat ya. Aa, arkadaşlar yedi beni. Evet arkadaşlar, şimdi size burayı gezdirmek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi bilgisayarlarımız var. Asla ne işe yaradığını bilmiyorum. Ne yapmam gerektiğini de bilmiyorum. Burada birinin odası varmış. Ama odaya girişimiz yok şu anda. Buradan şöyle çıkıyoruz. Şu tarafta bir oda var. Ay ne tatlı bir karakter bu ya. Arkadaşlar bakar mısınız? Karakterler çok tatlı ya. Gerçekten çok tatlı. İstersek bu karakterleri alabiliyoruz demek ki. Bakın burada da siyah beyaz olanından var. Benim siyah beyaz halim. Şimdi size şuradaki tatlı odayı göstermek istiyorum. Bu karakteri de bilirsiniz. Büyüteçli bir karakterimiz var. Burası işte bizim odamız. Şuraya biz resimler yaptık. Oraya astık değil mi Hüso kanka? Hüso da hayatı zor Hüso'nun, çünkü o bir oyuncak. Sanırım ben de bir oyuncakım. Ama o kuruluyor. Arkada gördüğünüz gibi kurulmuş bir düzeneği var. Sadece öyle çalışabiliyor. Öyle yani. Burada da oturma alanımız var şöyle gördüğünüz gibi. Çok tatlı bir yer. Biraz önce arkadaşlar oyuna girdiğimizde De iki karakter daha gözükmüştü bize. İşte onlar da burada gördüğünüz gibi. Buradaki bütün karakterleri galiba açmamız gerekiyor ve yüzde yüz yapmamız gerekiyor. O zaman incelememiz bitecek. Hüso kanka gel bir kere daha girelim oyuna. İşte geldik arkadaşlar. Tekrardan buradayız. Gördüğünüz gibi dört kişi olarak geri döndük. İnşallah sadece her şeyi tekrardan ben yapmam. Vallahi yani sinirlenmeye başlıyorum. Kimse bir şey yapmıyor, ben yapıyorum ya. Bunu ne yapacağım acaba? Aa! Ne yapıyorsun be, deli misin? Ay bir anda çıktı arkadaşlar ya. Vallahi canımın bir tanesini götürdü iki saniyede. Aa, orada bir televizyonda bir çizgi film var. Ay çok eğlenceli ya. Ben şimdi on saat bunu izlersem makine yapamayacağım. O yüzden. Aa! Arkamda benim şeyim var. O deli. Ay imdat ya. <laughs> Arkadaşlar koşmam lazım. Ay arkadaşlar arkada gördünüz mü? Bakın şurada koşuyor. Manyamış tam ya. Şuradan şunu yapalım. Biri bir tane makine yapmış. Ben şimdi ikinciyi yapıyorum. İnşallah ikinci odaya geçebileceğiz sonrasında. Bütün makineleri bitirirsek ikinci odaya geçeceğiz. Evet işte bu kadar. Bitirdik burayı. Bu ne? Aa bir şey aldım. Güzel. Allah bir şey geliyor galiba. Neyse gelmeden hemen şunu da yapayım. Bu makineyi de bitirmem lazım. İki makine yaptık. Arkadaşlar şurada bir canavar var. Evet son. Son kaldı. Allah bir şey geliyor. Ne oldu? Aa bir dakika. Sonuncusu da bitti arkadaşlar. Asansöre koşmamız gerekiyor. Vallahi asansör birazdan hareket edecek. Abi nasıl gideceğim? Hemen asansöre binmem lazım arkadaşlar. İşte geldim, yetiştim. Oh be yetiştik Hüso. Hallettik kanka. Evet şimdi ikinciye gidiyoruz. Şundan alabiliyor muyum ben? Bir tane bundan alayım. Keşke bir tane daha alabilsem de. Alamıyorum şu an. Sanırım arkadaşlar bir hızlı koşma aldık. Hüso çok korkuyorum kanka ya. Kapılar açılıyor, hadi bakalım. Aha nasıl bir yere geldik ya. Burayı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Hiç gelmedim daha önce. Arkadaşlar şurada bir canavar vardı, gördüm. Bakın gidiyor. Fenası fena gidiyor. Beni görmemesi lazım. Aha bu tarafa doğru geliyor. Benim makine bulmam gerekiyor arkadaşlar. Aa burada bir ayak izi var. Buradan biri gitmiş. Bakın o okla gösteriyor. Enteresan. Canavar orada arkadaşlar gidiyor. Benim hemen şuradan koşup makine bulamıyorum ya. Aha buldum. Buldum bir tane. Oley be. Hemen şunu yapayım. Biz galiba iyi oyuncaklar olduk ama kötü oyuncaklar bizi çok fena korkutuyor burada. Bunları bir incelemeye alıyoruz bakalım. Geliyor bir tanesi.
Şimdi inşallah bana saldırmaz. Ay lütfen bana saldırma. Aa! Aa, beni... Ya bana saldırdı ya. İnanamıyorum arkadaşlar ya. Hemen bana saldırdı. Zaten sadece iki, bir hakkım kalmıştı, o da gitti. Evet, Hüso'yu izliyoruz. Hüso tatlı tatlı çok düşünceli bir şekilde geziyordu. Çilek abla yok diyordu. Şimdi ben ne yapacağım? Galiba karnı acıkmış, karnını da tutuyor. Hüso'cum kankacım birazdan vallahi canavarlar sana saldıracak. Vay be Hüso, kralsın ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tek başına bir tane makineyi daha yaptı. Sadece bir makine kaldı. Bakalım onu da halledebilecek mi? Eğer diğer makineyi de yapabilirse buradan çıkacak ve üçüncü odaya geçecek. Aha diğer makineyi de buldu. Ay arkadaşlar, artık Hüso yok. Neden mi? Çünkü canavarlar yedi. <laughs> Hüso'cum gitti ya. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu videoyu çok ama çok sevmişsinizdir. Sevdiyseniz ve beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Açıkçası arkadaşlar oyunda en sevdiğim şey karakterler oldu. Gerçekten oyunun görseli harika olmuş. Ben bayıldım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Öptüm, öptüm. Bay bay. Hüso'ya da çok teşekkür ediyorum bu tatlılığı için. Çok tatlı bir çocuk ya.